Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. Pire, Paşa Limanı, Pire'yi yukarıdan görüyoruz. Pire, şehrin batısında yer alan bir semt. Bizim ofisten 8 kilometre uzakta, güneybatıda son dönem çok revaçta olan marka bir semt. Şimdi bir daire göreceğiz. Burası 56 metrekare, 3. kat, 1972 yapımı. Renove edilmiş, solar paneli var, şöminesi var. 700 euroya kiralanıyor burası. Burası binanın girişi. Güzel bir renovasyon yapılmış. Her şey düzgün, her şey güzel. Bu şömineyi Yunanistan'da yapmak büyük olay. Biz yaptığımız için bununla alakalı sıkıntıları biliyorum. Bunun yapılmış ve bitmiş olması da ayrıca bir başarı. Burası giriş bölümü ve oturma odası. Mutfak, açık mutfak. Ev büyük bir ev değil. Çok kolay kiralanabilecek bir ev. Her şeyi düzgün. Dediğim gibi kolaylıkla 700 euroya kiralanabilir. Üçüncü katta 56 metrekare. Pire'deki durum bu yani. Küçük küçük evler 250-260'a satılıyor. Ben bunları söylüyorum. Burası yatak odası. Yastıkları toplamamışlar. Bir çiftin yaşayabileceği bir yer bu. Yeri çok iyi. Yeri güzel, denize yakın. Banyosu böyle. İkinci jenerasyon bir ev. Yani ikinci jenerasyon nedir? Eski bir evi alıyorlar, renove ediyorlar ve satıyorlar. Pire'de durum şu anda bu. Pire ile ilgili düşüncelerimi biliyorsunuz. Ama bazı insanlar bunu bu şekilde devam ettirmek istiyor. Bizim elimizde de Pire ile ilgili mülkler var. Burası ön balkondan görünüş. Durum bu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.